Mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, pazar günü demek ne demek? Soruları siz soruyorsunuz, ben sadece dillendiriyorum. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül ile karşınızda, yanıtları da ondan alacağız. Merhaba Murat Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar, iyi pazarlar. Bu hafta hareketliydi. Epey de soru geldi, birikti.
Evet.
Elimizden geldiği kadar yanıtlayalım.
Evet. Peki o zaman ilk izleyicimizle başlayalım. Ahmet Öztürk. Ahmet Bey der ki SBK ve ABD Hazine Bakanı hareketlenmesi ne getirir?
Yani SBK'yı anlamadım. Neyi kastettiğini. Sezgin Baran Korkmaz'ı kastetmiş olabilir. Öyle geçiyor. Onu bilemeyeceğim ama Hazine Bakanı niye geliyor? Şimdi Sezgin Baran Korkmaz Amerika'ya iade ediliyor. Amerika'da konuşacak Türkiye'deki para hareketleriyle ilgili.
Evet, iade süreci.
Umarım ABD Hazine Bakanı bu yüzden gelmiyordur. Şimdi Türkiye'de yani duyduğum bazı şeyler var. En son Mehmet Ali Yalçındağ'ın da toplantısını iptal ettiler. Amerika Türkiye ile yani bu Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliklerine engel olurum söylemi üzerine Biden çok kızmış ve Türkiye ile ilgili bütün toplantıların iptal edilmesini söylemiş. Ve muhtemelen Hazine Bakanı da bir ultimatom vermek için gelecektir. Çünkü Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girmesi NATO ve Amerika için çok kıymetli, küresel ölçekte çok kıymetli bir şey. Herhangi birinin buna izin vermemesi veya engel olmasına izin vermezler. Yani en son Papaz Brunson olayında olduğu gibi gene bir şey olur. Ekonominizi çökertirim der. Biliyorsun borcun varsa derdin var. Söz dinlemek zorunda kalıyorsun. Ve Türkiye bir gerekçe bulur, onay verir. Yani görünen şey muhtemelen böyledir. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz, işte Halkbank davası ve CAATSA yaptırımları kalkmış değil.
Evet.
Bunları geçtiğimiz
Sadece biz unuttuk aslında. Yani çok gündemde olmadığı için.
Ukrayna-Rusya savaşından evvel çok konuşuyorduk. Ama Ukrayna-Rusya savaşı çıkınca Türkiye'nin Rusya yanına kaymasını engellemek için bunlar buzdolabına kaldırıldı.
Evet.
Ama istedikleri zaman buzdolabından çıkarıp ısıtıp önümüze koyabilirler. Ciddi riskler. Biz biraz balık hafızalıyız medya olarak. Bu tip önemli konuları çok çabuk unutuyoruz. O yüzden umarım konunun bunlarla ilgisi yoktur.
Evet.
Yani başka bir şey bilmiyorum konu hakkında.
Umarız diyelim o zaman. Peki Ahmet Bey'den sonra Hasan Bey'e geçelim. Hasan Ağa. Murat Bey, Çin-Tayvan krizi enerji fiyatları ve Türkiye'yi nasıl etkiler?
Şimdi asıl sorun zaten Asya Pasifik'te Ebru. Yani Amerika Rusya'yı çok önemsemiyor. Amerika'nın asıl derdi Çin'in kendisini geçmesi. Dünyada büyük güçlerin el değiştirmesi tarih boyunca olmuştur ama her olması büyük savaşlar sonucunda olmuştur. Yani Amerika tahtını kolay kolay ya ne güzel iyi çalıştınız beni geçtiniz diye Çin'e ya da başka bir ülkeye vermez. Bu soğuk veya sıcak bir çatışma olacak demektir. Asya Pasifik'te bu yüzden ısınıyor.
Evet.
Hatta şunu bile söyleyebilirim. Rusya-Ukrayna çatışması bile bunun bir yansıması olabilir.
Hı hı.
Yani Amerika önce Rusya'yı devre dışı bırakıp sonra Çin'e tam odaklanmak istiyor olabilir. Yani 90'larda beri, yani bu SSCB'nin çöküp Rusya'nın kurulduğu dönemden beri Rusya ile ilişkileri sıcak tutan Amerika şimdi önce orayı çözüp sonra Asya Pasifik'e yönelmek istiyor olabilir. Bunlar önemli şeyler. Sadece enerji fiyatları açısından değil, tüm dünya dengeleri açısından önemli. Gelişmeleri dikkatli izlemek lazım. Yani bugünden çok bir şey söyleyemeyiz. Türkiye'ye gelince atalarımız şey der, ölmüş eşek kurttan korkmaz. <laughs> Türkiye'nin durumu şu anda zaten çok kritik vaziyette.
Doğru maalesef.
Yani CDS primleri kısa vadede 1000'i geçti. 5 yıllık, 10 yıllıklarda işte 800 küsurlarda battı balık yan gider seviyesinde. Dolayısıyla Türkiye'nin zaten çok fazla derdi var. Bunlar daha böyle orta uzun vadeli dertler. Düşünmemiz lazım mı? Düşünmemiz lazım ama kısa vadede çok önemli değil. Kısa vadede çok daha ciddi dertlerimiz var. Yani sen kalp krizi geçiriyorsan parmağının kırık olduğuna kimse o anda bakmaz.
Evet. Peki. Erdal Şengün, mazota yapılan zamlar kur korumalı mevduatı mı finanse ediyor diye soruyor Erdal Bey.
Şimdi mazota yapılan zamlar, yani mazottan ciddi vergi alınmıyor, akaryakıttan ciddi vergi alınıyor. Neticede bu bütçeye giriyor. Bütçeden de işte kur korumalı mevduata, başka giderlere, yap işlet devletlerin artan maliyetlerine falan dağıtılıyor. Yani milyonlardan alıp milyarderlere veriyorlar. Yani maalesef durum böyle.
Evet. Peki, o da Erdal Bey'e yanıtımız olsun. Murat Bey. Dolar zaten 30 lira gerçek fiyatı, benzin neyse dolar fiyatı odur diyor Murat Bey.
Evet, piyasada böyle konuşuluyor ama doları baskılıyorlar. Çok ciddi baskılıyorlar. İşte Genel milyarlarca doları arka kapı yöntemleriyle satıyorlar. O yüzden de olması gereken rakamlara çıkmıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Dış ticaret açığımızdan anlıyoruz. Sen kuru baskılayınca içeride enflasyon var.
Evet.
Enflasyon bir üretim maliyetlerini arttırıyor. Üretim maliyetlerini arttırıp kurlar yeterince artmayınca ihracatta fiyat tutturamıyorsun. İthalatta da ürünler sana çok ucuza geliyor ve netice olarak dış ticaret açığı muazzam boyutlara ulaşıyor.
Evet. Peki Murat Bey'den sonra Ahmet Soruklu, Fed'in faiz artırımının bizdeki dolara etkisi 2 kuruş oldu diyor.
2 kuruş mu 2 kuruş ama asıl etki eriyen rezervlerde. Yani arkadaşlar Merkez Bankası'nın net rezervlerine, kullanılabilir rezervlerine bir baksalar olanı biteni daha iyi görecekler. Şimdi Merkez Bankası yani bir taraftan işte cari açığı engelleyeceğiz diyorlar. Bir taraftan kuru baskılıyorlar. İkisini bir arada yapınca hem frene hem gaza aynı anda basıyorlar. Motoru stop ettirecekler. Olacak olan budur. Ya balataları yakarlar ya motoru stop ettirirler. Yani Fed'in faiz arttırmasından sonra kurların biraz daha hareketlenmesi bekleniyordu. Ama dikkat edersen Ebru, bunca satışa rağmen kur geri gelmiyor. Olduğu yerde yavaş yavaş adım adım ilerliyor.
Evet.
Aslında bu tip ilerlemeler çok daha sağlam ilerlemelerdir. Yani böyle hızlı sıçramalar hızlı geri gelebilir ama günde böyle 5 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş olan artışlar sağlam artışlardır. Kolay kolay geri gelmez.
Evet. Peki Ferdi Bütün. Evet 75 geldi ama dolar hala sabit. Kandırmayın insanları, Fed'in Türkiye'deki dolar kuruna en ufak etkilemiyor.
Ferdi Bey şunu söyleyeyim, biz insanları kandırmayız. Biz gördüğümüz gerçekleri söyleriz. Şimdi Fed'in faiz arttırımı normal şartlarda dolar fiyatlarının yükselmesine sebep olması gerekir. Ama
Aslında az önce yanıtını da vermiş oldunuz aslında Ferdi Bey.
Merkez Bankası arka kapıda ucuza dolar satıp yani hülle yaparsa veya şike yaparsa tabii ki yükselmez. Ha ne olur? Kısa bir süre tutar burada. Sonra patlama şeklinde bir yükselme gündeme gelir.
Evet. Peki Ferdi Bey'in ardından o zaman veda ediyoruz izleyicilerimize.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hem size hem de pazar gününde gerçekten vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Haftaya yine hafta ortası yorum bölümüne sorularını yazarlarsa cevaplamaya, yani sizin cevaplamanız için ben sormaya devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Pazartesi görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.